Evet, yine bir Ramazan bayramını bütün vatandaşlarımızla huzur içerisinde idrak ediyoruz. Bütün vatandaşlarımızın bu bayramda aileleriyle birlikte sağlıklı ve mutlu bir bayram geçirmelerini diliyorum. Hepsinin uzaktan yakından onları telefonlarla arayan aile fertlerinin de tek tek bayramlarını kutluyorum. Onlara selam ve saygılarımı gönderiyorum. Memleketimizin içinde bulunduğu ortamın şartlarını en iyi şekilde idrak etmelerini, bu bayramda şehit ve gazi olan vatandaşlarımızı da düşünerek hareket etmelerini, köylerinde, kasabalarında, ilçe merkezinde şehit yakını olanları bizzatihi ziyaret ederek onlarla bayram kutlamalarını diliyorum.
Evet, Nuri GÖYMEN, Cumhuriyet Halk Partisi Durağan İlçe Başkanı. Durağan halkımızın bayramını en içten dileklerimle kutlar, saygılar sunarım.
Ramazan GÜLEROĞLU, Saadet Partisi Durağan İlçe Başkanı. Bütün Durağan halkımızın ve Müslüman din kardeşlerimizin Ramazan bayramını kutlarım. Hayırlara vesile olmasını dilerim.
Ben Hacıoğlan Köyü Muhtarı Satılmış ÇALIKAN. Kendim ve köyüm adına tüm İslam aleminin Ramazan bayramı canı gönülden kutlar, sevgi dolu mutlu yıllar dilerim. Ayrıca köyümden dışarıda olan tüm hemşerilerimin de bayramını kutlarım.